Merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle beraber oynayacağımız oynadı. Gördüğünüz gibi satranç, ama bu videomuzda benim daha önce katıldığım Doğa Koleji Satranç Turnuvası'nın analizlerini yapacağız arkadaşlar. Ben bunu daha önceden kaydetmiştim. Şimdi videosunu çekmeye karar verdim. Evet. Şevin e, rakibim. E, nasıl bir isim bilmiyorum. Ratingi sıfır, daha yeni başlamıştı. Benimki bin altmış iki. Evet, isterseniz oyunumuza geçelim. E dört, E beş. Şimdi E beş tabii ki de en iyi hamle. Ben normalde C beş hamlesini tercih ediyorum. At F üç, E, D altı. Ee, burada ben genellikle pardon şöyle Dragon varyantına girmeyi seviyorum. Bu Dragon varyantının piyon yapısı arkadaşlar. Evet, E dört, E beş, at F üç, e, fil D altı. Çok kötü bir hamle. Çünkü ileride D altı sürüşünü kapatıyor ve fil artık çıkamayacak. At C üç. E, ben tabii gelişimini devam etmeye çalışıyorum. At C altı, fil E iki, at F altı, D dört, rok, rok, A altı. Şimdi A altı, e, A dört A beşe engel olmuyor. B beş sürüşünü hazırlıyor ama. Pardon, fil G beş, vezir E sekiz. Bu kötü bir hamle. Ben tabii direkt bu piyonu duble yapmak için çaktım ata. G alır F altı. Şöyle bilgisayarda açalım öyle. D beş. At A yedi. Vezir D iki. Evet, bu da kayıp veriyor. C altı. Vezir H altı. Evet, burada iki hamle yaptı gördüğünüz gibi. Önce böyle, sonra böyle yapmıştı. At H dört geldim. Böyle gelip mat etmek istiyorum. D altı sürdü. At F beş. E, fil B yedi oynadı. Ben de bir hamlede mat ettim. İlk tur kolay bir rakipti. İkinci turumuza geçelim hemen. Bu sefer rakibim Beren. bin üç yüz otuz iki ratingi var. Ben de bin altmış iki. Hala aynı. D dört, at F altı, at F üç. Birden D dört oynayınca Şahint olacak sandım. Şahint şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Ee, bak. Bu Petbox'tan, Petbox'tan konuşamadım. Öyle diye hatırlıyorum. At altı. Böyle bir de birazcık kötü kalıyor ama neyse, at F üç oynadı. D altı, fil C dört, C altı. Neden ben de bilmiyorum. Niye C altı oynadım acaba?
Anlamadım ya. Niye C altı oynadığımı hatırlamıyorum. E üç, fil F beş, fil D üç, fil G altı. Alsaydı alacaktım ve bu dikeye hakim olacaktım. Rok o kadar kolay değil. Ee, D beş böyle piramit yapmaya çalışıyorum. Kale E bir, E üç, ay E altı pardon. At E beş, at B D yedi, e, fil G beş, fil E yedi, vezir F üç. Şimdi buna böyle al diyor. Ne güzel. Böyle alıyorum. Şimdi buna saldırıyoruz. Ama bunu alınca biz de almak zorundayız. Ee, hiçbir şey yok. Anlamadım. Birden kalan şu an işte anlamadım. Fil D üç, C D üç, Rok, vezir G üç, at H beş. Burada taş kazandım sandım da hiçbir şey yok. Fil alır E yedi, vezir alır E yedi, vezir F üç, at H F altı. Şimdi bunu alacağını düşünüyorum. Alırsa ben atla değil vezirle alacaktım. Atla da alabilirdim. At C üç artık. Şimdi bunu alamıyor zaten. Bu var. Eğer alsaydı alamıyor zaten, göstermiş bakın. Ama evet, kale A C bir. Bu piyonu baskı uyguluyor. At alır E beş. Böyle tabii ki çok kötü bir piyon şu an. E, D dört sürmüşüm burada. Ay pardon. Tabii D dört süremiyoruz. D dördü vezirle bakın tehdit ederek geliyor. Bizim almaya vaktimiz olmuyor. Evet. At E beş, D beş, at D yedi, D dört, C alır D dört, D alır, E alır D dört. Piyon yapısı düzeldi. Benimki de geride kaldı. F altı. Kaleyle alacaktım alsaydı galiba. Hatırlamıyorum. Ee, E alır F altı, vezir alır F altı. Şimdi böyle kaçamıyor çünkü bu piyon boşta kalıyor. Vezir alır F altı. Bunu tutmak zorundayım. O yüzden kale alır F altı. At B beş. Valla bunu ha şu hamleyi istiyor. O yüzden ben zaten böyle düşünmüştüm. Ona da yine böyle oynadığı için yine çifte çatal oluyor. Evet, ben bunu görmemişim. Çok pasif kalıyor. Yine ben bunu oynayacağını düşünüyorum. Böyle. Bu boşta kalmıyor çünkü artık at koruyor bunu. Evet. Bunu görmemişim. Ben şah, şah F yedi ile tuttum bunu. Evet, at D altı şah. Şah E yedi. Bunda uyuduk artık. Kale B sekiz. Şu iki hamleyi at tutuyor. Kale F F sekiz. Artık rakip çok iyi. Yani ben de o zaten burada iyice uyumuşum. Evet. Şimdi burada merdiven matı olduğunu hatırlıyorum. Çok kötü.
Evet, ben böyle kaçacaktım. Böyle gelecektik. Zaten şu an oynayacak hamlesi yok. F üç böyle gelince de mat oluyorum. Ben böyle bir acı çekmemek için direkt mat olmaya karar verdim. Üçüncü tura geçelim. Bu turu kaybettik. Ebu Bekir. Ebu Bekir. Bu, Ebu Bekir. Heh. Şimdi E dört, E beş, at üç, fil D altı. Yeniden aynı. Niye böyle oynuyorlar anlamıyorum. Fil C üç, at F altı. Önceki e, oyunda at C altıyı görmüştük birinci turda. Burada e, at F altıyı görüyoruz. Bu piyonu tutuyor. Yani tutuyor dediğim piyona baskı uyguluyor. At F altı hamlesi. Bu piyona baskı uyguluyor. Buna vurabiliyormuşum ilginç bir şekilde. Çünkü alınca D dört böyle gelince de sürüyoruz. Çatal atmış oluyoruz. Bu hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü vezir E iki var. Ee, neden fil? Niye at değil? Neyse. At C altıya da ne oynamıştık hatırlamıyorum. Bir dakika. Şimdi fil C dört oynamıştım galiba. Neyse at C üç, at F altı, D dört. Hemen merkezi açmaya çalışıyorum. E alır D dört. Vezir alır D dört. At C altı, vezir D bir, fil B dört. İki kere yine oynadılar fili. Fil D üç, D altı, rok, at A beş. Evet, ben bunu görmedim. Bunu alınca bakın bu at açılıyor. Çok kazançlı oluyoruz. Hem bu at da sıkışık oluyor. Bunu almak zorunda çünkü böyle geldiğinde e, çatal yiyor gördüğünüz gibi. Böyle oynasaydım e, dediği gibi fili ya da atı alırdım. Ben atı alırdım. Ya yok, fili alırdım çünkü konum açık. Neyse. At A beş, ben bunu görmedim. Evet. Fil D iki oynadık. C beş. At D beş. At alır D beş. E alır D beş. E, of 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 of. Vezir C yedi. Fil B beş şah. Şah F sekiz. Fil alır B dört. A altı mı? A altı çift soru. Çünkü bunu aldığımda vezir istiyoruz. Vezir alır A beş. Fil D üç. B beş. Burada ne anlatmaya çalışmışım? Ha. File karşı filat konumu var. Vezir E bir. Vezir değişmek istiyoruz. Vezir alır E bir. Kale F alır E bir. Fil B yedi. Bu piyonumu istiyor. Tabii C dört süreceğiz. V alır C dört. Fil alır C dört. Kale C sekiz. Konum çok karlı. Kale, de, kale A D bir. H altı. Böyle şahını çıkmak istiyor da çok zor. Yani filmi her an gelebilirim geri.
Ve şahımı çekip geri dönebilirim. Şöyle silelim. Evet. Kale D üç. <laughs> Makinenin söylediğini yapmışım. A beş. Çok kötü bir hamle artık. Çünkü kale B üçe izin veriyor. Ee, A dört. Kale alır B yedi. Artık her şey uydu. Şah G sekiz. H üç. Bir havalandırma deliği. Sonra mat alıyorum. Kale A sekiz. Kale E E yedi. Şah F sekiz. Pardon, hızlı oynattığım için özür dilerim. Şah, kale alır F yedi. Ee, şah E sekiz. Fil B beş şah. Ee, şah D sekiz. Kale B D yedi şah. Şah C sekiz. Fil C altı. Kale istekte. Artık rakibim her şeye uymaya başladı. Kale A yedi. Fil B yedi şah. Kale B sekiz, ay şah B sekiz. Fil alır A altı. Burayı hızlı oynattım tabii ki de. Çünkü hiçbir şey yok. Ve kale H yedi. Bunu zaten anlayamadım. Bir hamlede mat. Yani kale F sekiz de olur. Kale S D sekiz de olur. Ben D sekiz de kale D sekiz oynamışım. Öyle mat etmişim. Bu turda böyle. Bir tur kazanıyorum, bir tur kaybediyorum. Bu sefer de rakibim Mert Karataş. E dört C beş. At C üç, at C altı, C üç E altı, C üç, D beş, fil G iki, D dört, at C E iki, at F altı, H üç, E beş, at F üç, fil E yedi, H dört, H altı. Rakibim şimdiden buraya saldırmaya başladı. Ben uzun rok atmışım. Fil D iki, C dört, e, at H iki. Yani çok kötü kaldı rakip. Ama ben de vezir uyduğumu hatırlıyorum. Fil C beş, F dört, C alır D üç, C alır D üç. Bu piyon izole piyon oldu. İzole piyonlar diğer piyonlar tarafından korunamayan piyonlar demek. Fil G dört alırsa alıp atımı E üçe oturacaktım. Fil F üç, fil alır F üç. Şimdi at, at alır F üç, E alır F dört, G alır F dört, kale G sekiz, kale G bir. Bunu nasıl alıyorsun? Ha, kale istekte. Bunu görmüş. Vezir B altı, e, vezir B üç, vezir alır B üç, A alır B üç, uzun rok. Oo.
Birden nasıl gördü ben de anlamadım. Kale alır C altı, şah B yedi, kale C dört, G altı. Kolum çok kötü. At H yedi bir de. Yani at F sekiz, at altı düşündüm de çok geç. At G üç, kale C sekiz, e, at E dört, kale alır C dört, B alır C dört. Bu hamle de var. Yani yine aynı kalemi yiyor. E, B alır C dört, D alır C dört de mümkün. Aynı şey sadece sürüyorum. Bir şey yok. Kale G dört geliyor basit. B alır C dört. Şah C yedi, C beş artık yani. Terk oldu burada. F beş, C alır B altı şah, A alır B altı, at F iki, şah G yedi, at fil B dört. Artık bunu kesti. Gördüğünüz üzere. Bunu oynamak istiyordum. Bunu işte kesti. Şah C altı, E altı, kale G sekiz sürecek tabii ki çünkü bu fil tutuyor bunu. E yedi, at F altı. Çok kötü kaldım. İnanılmaz kötü kaldım. Böyle gelmeyi planlıyordum. Zaten geldim at D beş. Mecbur böyle kaçmak zorundaydı. Sandım ama kale C bir geldi. Şah. Şah B yedi. Fil D altı. At F altı. E, fil E beş. At D yedi. Artık atım da buraya gelebiliyor. Fil D altı. At F altı. Kale C yedi. Şah A altı. Fil E beş. At B beş. Kale D yedi. At B dört. Şimdi kale D sekiz. Kale alır D sekiz. Vezir e, E alır D sekiz eşittir vezir. At C altı. Burada dokuz hamlede mat var. Vezir D altı oynamış. At alır E beş. E alır. F alır E beş. Bir tane daha vezir geliyor. Ee, Şah B yedi, E altı, B beş, E yedi, Şah C sekiz, E sekiz eşittir vezir. Şah B yedi, vezir, E C altı, şah, şah A yedi ve vezir D C yedi mat. Evet, oyun bitti diyor işte. Hiçbir yere kaçamıyorum. Son turum, ay bir sonraki turumuza geçelim. Rana Işık versus Sarp Ayşen. Hadi bakalım. E dört E beş, at beş D altı. Fil dört savunması. D dört ana devam yolunu oynuyoruz. At C altı. Ee, E alır D dört. Ee, zor işte. At alır D dört, at F altı, at C üç, at B D yedi, fil D üç. Aslında bu onun devam yolu diyebiliriz. Actions varyantı.
Evet, fil B beş, A altı, fil alır C altı, B alır C altı, at C üç, at F altı, D alır E beş. Şimdi bunu <laughs> alamıyor. Çünkü vezir alır D sekiz. Böyle aldıktan sonra çift yönlü saldırı. Çatal da deniyor. Ama rakibim bunu yapmış. Ee, böyle evet. Ben bunu aldım. Aslında aynı devam yolu. Bunu da alabilirim. At C altı. Aynı devam yolu yani. Şah E sekiz bir şey değişmiyor. Yeniden atımı böyle basitçe geri kaçıyorum. Böyle gelse de hiçbir şey yok. Artık kaçtım bile. Ok atabilirim. Allah. Şah F bir değil. Rok. Evet. At alır F yedi aynı şey. Şah E sekiz. At alır H sekiz. Kale B dört. Yani buna baskı uyguluyor da. Buna baskı uyguluyor. Hiçbir şey yok. Hatta almak istiyor. F üç tabii ki de en iyi hamle. Fil C beş. Rok'u engelliyor. Zaten rok atmak diye bir niyetim yok. A üç. Kale D dört. Fil üç. Kale D altı artık. Yani çok kötü oldu. Fil alır C beş. Kale E altı. Uzun rok. G beş. Fil D dört. G dört. E beş. G alır F üç. Şah alır, ay, E alır F altı. F alır G iki. F yedi. Ve şah F sekiz çift soru. Çünkü fil C beş şah. Burada mat var. Bakın kaçamıyor. Bir buraya kaçabiliyor. Şah yedi F sekiz eşittir vezir mat var. O yüzden kale D altı zorunlu. Böyle bir devam yolumuz var. Yine mat oluyor aslında. Sadece birazcık uzuyor oyun. Evet böyle. Yok. Hmm. Evet altı hamlede mat var. Çünkü artık buraya sıkıştırıyoruz. Rakibi tuttuğumuzda. Bir daha gelsin. İnat etse artık biter zaten. Merdiven mat oluyor yani rakip basitçe. Ha. Tutamıyor bunu. Bitiyor. Ama rakip fil C beşe şah G yedi geldi ve eşi, F sekiz eşittir vezir mat oldu. Bir sonraki turumuza geçelim. Son turumuz C M'ymiş. Vay, yemin et. Evet, C M ile oynamışım. Evet, Sicilya savunması Alapin varyantı oynandı. E altı, D dört, D beş, E beş. Fransa çevirdi bak. Sicilya savunması yazıyor şurada arkadaşlar.
Birden Fransız defans oldu. Evet, C dört, at F üç, at C altı, file E iki, at G yedi, rok, at G altı, at B D iki, file E yedi, kale E bir, rok. At F bir. Ee, bunu anlamadım galiba, böyle gelmek istiyordu. B beş, e, at G üç, H altı, ay pardon, fil B yedi önce, B üç, H altı, şimdi fil D iki, B dört, B alır C dört, D alır C dört, fil alır C dört, B alır C üç, fil alır C üç, fil B dört, fil alır B dört, at alır B dört, vezir B üç, fil alır F üç, G alır F üç, vezir alır F üç de mümkündü ama buna çatal atıyoruz. Ee, kale B sekiz, kale A D bir. Bunu istiyordum galiba. Yok, istemiyordum, pardon. At F dört, kale E dört. Evet. Wow. Bunu var ya, hiç görmedim. Böyle geldi. Şah dese. E, tamam, ikisi de istekli şu an. Of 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 of. Atların gazabı. Kale E dört, at B D beş yalnız. Açarak saldırı. Vezir C iki, kale C sekiz, vezir A dört. Artık bunu uydu. Ama ben görmedim. Önce vezir E sekiz geldi. Vezir alır A yedi. Şimdi kale alır C dört. Vezir A altı, vezir C altı. Vezir alır C altı, kale alır C altı, A dört, at C üç. Şimdi burada at C üçe ben uzun süre hesapladım kale C biri. Ama meğerse at C iki var mı? Sonra bunu alıyoruz. Böyle alsa, yani atla alsa alıyorum. Aldıktan sonra bu boşta kalıyor. Net kale kazanmış oluyoruz. Evet, rakip buna gitmedi. Kale alır F dört. At alır D bir. A beş. Artık hiçbir şey ifade edilmiyor bu hamle. Kale A sekiz basitçe. Ee, kale E dört. Kale C bir. Gerçekten kale C bir bu hamleyi istiyor. Mat istiyor. Kale E bir. Matı tuttu. Yoksa aksi takdirde örneğin bu hamleye iki hamlede mat olacaktı. Kale E bir. Kale alır A beş. Artık kalın kazanç. <coughs> Özür dilerim. At E iki. Kale B bir. F dört. At C üç. Şimdi bunu alamıyor. Şimdi bunu alıyorum. Ay pardon. Bunu alıyorum. At alır E iki de kazanç. Ama neyse.
At alır B bir. Artık rakipte at var. Rakipte at var. Bizde kale var. Yani ata kale konumu. Şah G iki, şah F sekiz, şah G üç, kale A üç şah, şah G dört. Artık burada son atları da değişiyoruz. Burada artık görünecek bir şey yok çünkü e, artık kale öndeyiz yani. Şah alır G altı, on dört, on bir hamlede mat var. H beş, şah G üç, H dört şah. Bunu alırsa bunu almayı düşünüyordum. Zaten aldı. Bunu diyor da bunu sürüyoruz o zaman da. Yine alıyoruz. Bu geçer. Kazanıyor oyun. Ee, şah alır A dört, H dört. Kale alır F dört, şah G üç, şah F beş, şah G iki, şah alır E beş, şah G üç, şah E dört, e, şah G iki, kale F üç. Bu kaleyle mi mat yapıyorum? Evet, kaleyle mat yapmışız arkadaşlar. E, şah G bir, kale A üç, şah G iki, şah F dört, şah F iki, kale A iki şah, e, kale şah E bir, şah F üç, şah D bir, şah E üç, şah C bir, şah D üç, şah B bir, kale H iki, şah A bir, şah C üç, şah B bir, E beş, şah A bir, şah B üç, şah bir, H beş, kale H bir mat. Ay konuşamadım. Ve toplam puanımız burada yazıyor. Böyle size yazacağım. Bu bir demek. sıfır, bir, bir dakika canım. Şöyle yapalım. bir. Bu bir demek. Bu sıfır. Sonra yine kazandım. Son kez kaybettikten sonra arda arda kazanmayı başardık. Evet. Yani çok zor bir turnuvaydı benim için. Doğa Koleji Satranç Turnuvası yirmi üçüncü olduğumu hatırlıyorum. Ee, neyse bu videomuzdan buraya kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.